Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir ve G T A beş nasıl indirilir? Ee, yanımda kardeşim var.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hemen şimdi Google Chrome'umuza giriyoruz. G T A beş nasıl indirilir diyoruz. Tam indir G T A beş. Ben de benim bilgisayarım biraz laptop olduğu için bu indirme videolarını laptop yapıyorum çünkü bilgisayarım kasıyor birazcık. Şimdi arkadaşlar bu. Evet bu. Bundan sonra buna tıklıyorsunuz. Mebat diyor zaten de. Ama sizin bilgisayarınız altmış dört bit olmak la-, lazım. Bu şart. Yoksa yoksa inmez. Hemen indir diyorsunuz. Altta ki ben indirdim, benim bilgisayarım kaldırmayacağı için. Gördüğünüz gibi on iki dakikada indiriyor. Masaüstü bilgisayarda da üç saniyede iner. Ben denedim. Hemen, e, e, ama altmış gigabayt boş olmak zorunda. Hemen Minecraft nasıl indirilir girelim. İndirilir. Ay ya. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, şey lazım. Özgür Görgülü. Hatta bu site olacaktır. Allah kılıç. Şurada gördüğünüz gibi özgür görgülü nokta com. Ben bunun linkini hemen size atacağım. Gördüğünüz gibi özgür görgülü nokta com. Kendisi güzel bir site. Gerçekten hmm, Minecraft'ı indiriyor. Bundan sonra bir tane link olacaktır. Altta TurboBit indir ya da MailRu indir. Onu tıklayın. Size robot değilim testi gelecektir. Onu da yapın ve Minecraft'ınız yarım saat ya da on beş dakikada ya da bir dakikada iniyor. Ben bir dokuz indirdiğim için bir dakikada indiği için benim için sorun yok. Ama siz nasıl isterseniz, hangi sürüm isterseniz onu indirebilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. G T A bugün sizlerle G T A beş indirmiştik. İndir, indirmeye çalıştık. Sonra Minecraft indirdik. Diğer videolarda da oyun videoları olacak ama tek başıma olmayacağım. Arkadaşlarım da gelecek. Ve bir kanal tavsiye edeceğim arkadaşlar. Bir kanal tavsiye edeceğim. Arda Bey kanalı dört yüz, dört yüz abone oldu kendisi ve hala abone kazandırıyor kendisini ve partner, partner şirketine de katıldım. Arkadaşlar ona abone olma, olursanız ben beni çok se-, seni sevindirirsiniz ve fake oldum. Ondan sonra ben oyun videoları çekeceğim. Mount and Blade olacak. Mount and Blade olacak. Lan ne oldu? Mount and Blade olacak. Mount and Blade'de tek kişi olacağım için sıkıcı olabilir ama izleyen izlesin, izlemeyen izlemesin, değil mi? Ee, Minecraft videolarında tek olmayacağım. O kesin, premiumluyum.
Ve bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Taklaya da gelmeyin.
Bay bay. Oyunsuz kalmayın.